Evet.
Kimi dövüyor? Yabancıyı mı dövmüş? Az önce gelinlerimden bir tanesine çaktım dedi.
Evet, büyük eltimizi biraz çektirmiş.
Hırpaladı. Çektirmiş.
Çektirmiş büyük eltimizi.
Senin cesaretini de tebrik ediyorum. Sen Bağdat'ta yürüyen biri gibisin bizim için yani. Bu kaynananın yanında dediğin lafa büyük, büyükelti burada mı? Allah rahmet meylesin.
Bursa'da.
Bursa'da. Oh, çok şükür yaşıyormuş kadıncağız. Size var mı efendim bir e, sertliği vesairesi?
Yok da bir akrabalık yakınlığı olduğundan pek şakaya da alıyoruz. Şakayla karışık geçiyor.
Şakayla karışık ağzınızı burnunuzu dümdüz ediyor öyle mi?
Hı hı. Dümdüz etmeye de yok
Beyinize de bir şey diyemiyorsunuz.
E, o kadar da yok yani.
diyemiyoruz.
O kadar dövmeyi olmaz.
Hadi bak hayatında bir ilk yapalım senin. Kalk annem ayağa sana zahmet. Annem kalkmam var ya yirmi dakikamızı aldı be. O kadar ağırsın maşallah yani. Bak kalkmam bir de bir yirmi saniye.
Ben,
Bak hayatında yapmadığın bir şey yap.
hı.
Kızın gibi gelinle bir sarılıver be. O nasıl ters bakıyor.
O, o sarılsın. O benim oğlum elimden alıp.
Evet, Nuh dedi peygamber demedi e, sözünün mucidinin yaşayan günümüzdeki temsilcisini bulduk.
Hayatta geline bu zaman ne bu zaman ne zamandı yüz verdin vallahi adam dışarı kovarlar. Biraz korku olmasa
Tırsıyorsunuz mu kaynananızdan?
Saygı.
Saygı mı tırsmak mı?
Saygı.
Ayrı şeyler bunlar da.
Saygı.
Israrla.
Hı hı, saygı duyuyoruz.
o kadar
Yürüdüğü zaman yer titrer mi? Annem yürüme be! Atma adımını, titretiyorsun.
O bizim büyüğümüz, saygı duyuyoruz.
Bir sarılımda bir, yani kırk yılda bir olacak bir şey herhalde. Este beş minare, ber gel oğlan beri gel. Merdivenin altından geçmeyin. Atma! Atma! Ya abla işin gücün yok mu senin? İşin gücü yok mu? Ben sana dedim aksiyon olsun diye beni buralara çıkarma dedim. Elbet bir Yeniçeri annesi bulunur dedim bizi buradan atacak olan. Bizanslı tekfur muamelesi görüyoruz burada Eyüp Efendi.
Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan
Şuradan ateş çıkıyor. Hani tandır kokusu almam gerek. Ben balık kokusu alıyorum ya. Benim burnumdan bir şey var. Var mı? Bir baksana abi bana. Var mı bir şekil şemalde bir değişiklik?
Yok abi.
Abi alenen ben balık kokusu alıyorum ya.
E, doğru olabilir. Bana da geliyor.
İyi de bura İstanbul kıyısı değil ki.
Abi Van'a yakın ya. Van Gölü'ne yakın ya.
Va Van Gölü'ne yakını Bitlis Adilcevaz'dayız biz. Balıkla ne alakamız var?
E, oraya sınır ya abicim.
E, sınırsa sınır abicim.
E, balık çıkıyordur belki.
Nasıl teyzeler şimdi balık mı pişiriyorlar tandırda?
Bence pişiriyorlar.
Tandırda balık olur muymuş Eyüp? Ciddi ciddi balık mı?
Evet, balık.
Tandırda balık.
Evet.
Hay şunu gördü bu gözler. Ekmeği alırız, tandıra yapıştırırız, pişiririz. E, balık?
Balık da aynısı.
Cinsi ne bu balığın anne?
Vallahi cinsini bilmiyorum.
Söyle hadi.
İnci balık. Değil mi?
İnci balık.
<laughs> Ne bileyim işte ismi öyle kalsın, ne olacak?
İnci kefali. Ee, sadece Van Gölü'nde yetişiyor. Van Gölü'nde yetişen tek balık.
He.
Başka bir balık çeşidi o sodalı ve o tuzlu suda e, yaşayamıyor.
He. Ha.
Sadece inci kefali e, yaşayabiliyor. E, bunu nasıl yapıyorsunuz? Nasıl pişiriyorsunuz?
İşte bunu aynen böyle gördüğün gibi yıkayıp un, azıcık yoğurt. Bunu böyle batırırlar onun içine, bırakırlar biraz kendisini tutuyor. Ondan sonra vurur tandıra.
Kolay gelsin efendim.
Hoş geldin.
Nesiniz? Elti.
Evet.
Üç elti.
Evet.
Yani üçünüz de e, aynı kardeşle mi evlenmişsiniz?
Evet, evet. Onlar onlar kardeş, bizimki amca çocuğu.
Sizin beyiyle hanımefendinin beyi amca çocukları.
Aha, he, o ikisi değil ki. Kardeş.
Sizin beyle e, hanımefendinin beyi kardeş.
He, kardeştir. Ben de Ahlat'tan buraya gelin gelmişim.
Gelin geldiniz. Niye buralarda hanım yok muymuş? Niye sizi oralardan?
E, bulamamışlar, bizi görmüşler, bizi beğenmişler. Ne yapak?
Sizinki nerede görmüş sizi?
Gelmiş Ahlat'ta görmüş.
Siz ne dediniz annem, affedersiniz?
Adamları yakışıklı gördük de dayanamadık.
Efendim?
Dayanamadı.
Adamları yak yakışıklı gördük.
Yakışıklı gördünüz adamı.
Tabii dayanamadık, kaçtık.
Siz kaçtınız mı efendim?
Yok.
Kaçmadınız.
Ya severek geldik işte, sevdim. Ya geliyor geliyor.
Cevdet Bey. Sizinki de Şevket Bey. Cevdet ve Şevket Beyler.
Dideban üstündeyim loy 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 malım, dal boyun kastındayım loy.
Herkes hanımının yanına. Sizin hanım dedi ki.
Benim hanım bu. Ne dedi?
Ne dedi? Kendi desin.
Ne söyledin?
Artık gördük sizi, aşık olduk size, kaçtık, ne yapalım.
Of. Sen vur bana. Yok kaçmamış da aşık olduk dedi.
Tabii seven sev.
Ne oldu?
Niye?
Dil, dilin, dilin tutuldu dayım.
Yok. Ay, doğru doğru.
Dilin tutuldu ya.
<laughs>
Tabii severek geldik.
Gözüne mi vuruldunuz efendim?
Gör, tabii he, gözüne vurdu.
Mavi gözüne, çakır gözüne.
He, tabii.
Hele korkuyordu ben onu almayacağım diye günlerce peşimde gezdi böyle.
Ne diyorsun sen dayı?
Tabii tabii.
Nasıl kaptınız efendim? Attınız sırtınıza götürdünüz mü adamı?
Gördüm.
Dayı bağırmadın mı imdat kaçırıyorlar diye?
Ya bağırdım ama arkadan gelenler bize yetişemedi.
Yetişemediler.
Tabii.
Sizi sırtına attığı gibi
Ya, ha, hemen aldı götürdü.
senin de canına minnet anladığım kadarıyla.
Tabii tabii ha, tabii. Ben de memnun oldum.
Şevket Bey'le
Bizim, benim abimdir o.
kardeşsiniz.
Büyüğümdür.
Üçü kardeştir.
Üçü de, üçümüz de kardeşiz.
En büyük,
En büyük şekilde bir.
En büyük
en büyük Şevket amca. Siz en küçük, siz ortanca.
ve ortancı.
Ortanca.
Sizin nasıl oldu?
Benim hanım öldü. Benim hanım felç geçirdi. Felç geçirdikten sonra öldü. Ben altı gün sonra bunu aldım.
Kaç?
Altı.
Altı gün.
Altı günde aldım.
Ve Allah'tan korkmaz dayı. Ya kırkı çıkaydı be dayı be.
Yo olur mu kırkı çıkmadan? Ben on sekiz sene bekar gezdim. Olur mu? Ben altı günde bunu aldım getirdim.
Yani altı günde mi gördün be ya?
Yo altı günde hele gör görmez aldım geldim. Hele aynı gün aldım geldim.
Sen birinci hanımı toprağa defnettin.
O vefat etti. Verdim. Verdim.
Çıktın hemen hanımefendiyi mi aldın?
Hemen hanımefendi, o ikisi de aynı memlekettendi, Ahlat'tandı. Ben de gittim altı gün sonra bunu hemen aldım geldim. Görmemişim.
Gittim ben bir hanım alacağım diye.
Alacağım diye gittim hastaneye. Hastaneden bana dediler böyle burada bir hanım var. Ben de gittim onu hemen gördüm aldım geldim, tamam.
Nerede gördünüz efendim?
Ahlat'ta. Para mara da vermedim. Hele üstelik para getirdim.
Nasıl?
Ya parası var diye bunun.
Bir de para mı yedirdin adama yenge?
Ya yedirdi ya.
Kırıyordu yedi.
Ya konuşsana.
Yok da ne?
Sert bir de.
Ya.
Ya konuşamaz.
Altı gün gene iyi beklemiş.
Ya bunu benim karşımda konuşamaz.
Peki efendim siz beyefendiyi beğendiniz mi?
Verdi.
Memnun musun adamdan anne?
Memnun memnun olmak ne yapacak?
Canım memnun musun değil misin?
Memnun.
Memnun olmasan diyeceğin şu şu huylarını düzeltir misin rica etsem?
Düzeltmem, atarım dışarıya.
Annem Allah kolaylık versin sana. Sen sağlığına dikkat et gene. Sakın hani Allah korusun öleyim öleyim deme, altı, altı gün bekler misin bu sefer?
Yok hiç beklemem. Altı günde, üç gün beklerim. O, o biraz şeyli diye, o, bunun üç gün, onun çocukları vardı, bunun çocuğu vardı. Üç gün beklerim, ondan sonra bir tane daha getiririm. Vay yok bizim burada çok.
E millet televizyonlarda televizyon televizyon dolanıyor, ben evlenmek istiyorum, ben evlenmek istiyorum diye.
Onlar bilmiyorlar, onlar bilmiyorlar. Ne onlar, onlar paralarla evlenir, biz parasız evleniyoruz. Tak kolunu al gel.
O kadar.
E ben ne?
O kadar daha ne uğraşıyorsun?
E o kadar daha niye uğraşayım?
Uğur Bey ne yapsın sana sen koluna takamadıktan sonra?
Yok.
Para da vermiyor. Para da vermiyor.
Yok para yok.
Para da vermiyor ya.
Üstelik para.
Sen birden dört ay almışsın maşallah, göstermiyorsun.
Dört ay almış. Sağ ol.
Sizin hanım
Teşekkür ederim.
elli yaş.
elli yaşındasınız. seksen seksen dört müydü?
Bunu vereyim mi?
seksen bir ve elli ne oluyor? otuz bir yaş.
elli altı öyle.
elli altı.
Evet.
Neredeyse kızı yaşındasınız.
He, kızı yaşında geldim zaten ben. Onun bir kızı vardı, kocaya vermiştim, ben de geldim.
Kızı var, büyüktür bundan.
Karısı ölmüştü. Beni aldı, dokuz tane çocuğun üstüne.
Buyur.
Dokuz tane çocuğun. Sekiz kız bir oğlan. Çocuğu vardı. He, evliydi, hanım he.
Evliydi Şevket abi. Hanımı vefat etmiş. Hanımından da dokuz çocuğu var.
Vefat etti. He.
Sizi alıyor.
Ben aldım.
Siz bilmiyor muydunuz dokuz çocuğu olduğunu?
He, he. Bilmiyordum. Ben öyle kandırdı da üç tane çocuğum var. Geldim baktım ne? Ev dolu çocuk. Hepi bunu.
Dokuz tane çocuk.
Ne yaptınız?
Hiç ne yapayım? O gece ertesi yani tanımıyordum. Tanısaydım kaçardım gece.
Peki dayı, sen hanımefendiyi, hanımın vefat etti.
Efendim. Evet.
Hanımefendiyi alacaksın.
Evet.
Nerede gördün?
Evinde gittim gördüm.
Nasıl evinde gittin gördün?
Gittim evine.
E nereden biliyorsun?
Yo evine arkadaşlar vardı, götürdüler gösterdiler. Hele beye, yani ben beğenmedim oğlum.
Beğenmedin mi?
Hele beğenmedim.
Bir de beğenmedin.
Hele beğenmedim.
Madem beğenmedin niye yalan söylüyorsun dokuz çocuk varken üç çocuğum var diyorsun?
Yok, dokuzunda, dokuz çocuğum da evdeydi.
Vallahi çocuğum var.
Sen beğenmedin mi hanımefendiyi?
Hele beğenmiyordum o zaman.
O zaman.
Tabii. Aldığım zaman beğenmiyordum.
Sizin haberiniz var mı sizi beğenmediğinden?
Yok, haberim yoktu.
Yeni mi haberiniz oldu?
He, yeni haberim oldu.
Her yeni haber olacak.
Yeni haberim oldu.
O zaman da vardı.
Sonra sonra mı beğendin?
Sonra baktım mecbur kaldım. Bir kere arkadaşlar ısrar etti. Ben de dedim madem arkadaşlar ısrar etmiş alım gideyim.
Dayı bak yanlışlık var burada. Kusur.
Yok, yanlışlık yoktur hiç.
Şevket dayıcım kusura bakma. Bir diyorsun ki ben beğenmedim. Daha gencini aldırdım. İki hanımefendiyi alana kadar da kırk takla atmışsın.
Hiç atmadım.
kırk takla atmışsın.
Vallahi atmadım hiç.
Dokuz çocuğum var, üç tane çocuğum var demişsin.
Hiç e, yok hiç demedim.
He he dedi dedi.
Peki dokuz çocuk olduğunu söyleseydi varır mıydınız gene?
Yine gelecekti.
Yok gelmezdi. Gelmem, dokuz tanenin üstüne kim verdim? Ben de onun kızı kimindi?
Annem ne fark eder? Ha dokuz ha üç. Siz beğendiniz mi beyefendi?
Yok, ben hiç görmedim. Gelen günü gördüm, hiç görmedim.
Gördüğünüzde beğenmediniz mi?
E, beğenim daha mecbur gelmiştim. Daha gelmiştim. Dönmek olmaz, bizim şeyimiz, adetimiz öyle değil. Geldim daha dönülmez.
Hocam sevmedin mi sonra adamı?
Sevdim, sevdim.
Şimdi sizin ufak birader, sizin hanım ölmüş. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Sizinkine de geçmişlerinize.
Bir traktör harcamışsınız hanım alacağız diye.
E, harcadım o gene.
Sizin ufak kardeş beş kuruş harcamadan almış. Nasıl oluyor bu iş?
O, o bilmiyor. O harcanan parayı yine o bilmiyor. Harcandı. Nasıl harcanmadı?
O gözünü yumdu, elini attı.
Ben yirmi beş, yirmi beş milyar başlık verdim.
Kimin pişirdiği bizi ilgilendirir mi? Zerre ilgilendirmez. Bizi ne ilgilendirir? Balığın, balığın kendi ilgilendirir. Bitlis Adilcevaz deyince aklınıza ceviz gelebilir. Ama inşallah günün birinde yolunuz düşerse tandırda pişmiş inci kafalinin tadına bakmadan burada ayrılmayın.
İnşallah, inşallah Eylül'de.
Çok şey kaybeder. Annem o ne?
Ayran aşı.
Ayran aşı mı?
Ayran aşı. Biz ayran aşı deriz. Ayran çorbası.
Neden yapılıyor?
Bu dövmeden yoğurt, bir de kabak, maydanoz. Ha yok.
Yoğurt, kabak, maydanoz.
Ha yoğurt.
Dayı daha iyi yapıyor ama galiba anladığım kadarıyla.
O anlamaz.
Ben onu öğrettim.
Hı?
Ben onu öğrettim.
Sen mi öğrettin? Çorba yapmasını. Vallahi helal olsun. Peki bu balıkla yenir mi?
He, balıkla yenir. Bir zarar yoktur. He, yer, he, balıkla yenir.
Balıkla mı yiyorsunuz bunu? Hani bir de bir inanış vardır ya, balık e, ayranla yoğurtla yenmez diye. Vallahi e, Van Gölü'nün inci kefali ise yeni tutulmuşsa öyle bir yenir ki. Erzurum'da Pasinler Ovası'ndayız. Bereketli, büyük, geniş, güzel bir ova. İlk defa gördüğüm için şaşkınlığımı mazur görün. Yine ilk defa gelenlerin şaşırabileceği bir şey vardır. Rüzgarı biraz kuvvetli. Ona da tavsiyem şudur. Adımlarınızı biraz sağlam atın. Öyle şehirde yürür gibi olunca hafiften olmuyor o. Sağ ayağınızın arka kısmını göstermeye çalışacağım. Şu tam topuk kısmını arkaya frenlerseniz tam geri gitmenizi engelleyebilirsiniz. Eğer ovanın üzerinde rüzgarda durmayı becerebilirseniz birkaç kişiyle konuşma şansı elde edersiniz. Anladığım kadarıyla burası bir pancar tarlası. Kolay gelsin anne.
Vay hoş geldin.
Kolay gelsin dedem.
Ya merhaba ya.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim ya.
Halin keyfin iyi midir?
Çok iyi ya.
İsim?
İsim Fehmi.
Fehmi amca.
Buyur.
Anne?
O da bizim hanım.
Hanımınız. Tarla kimin?
Benim.
Tarla da senin.
Evet.
Kaç dönüm bura?
Buraya yirmi dönüm.
Kaç ton çıkıyor buradan pancar?
Burada en aşağı yetmiş seksen ton pancar çıkar.
E seksen ton pancarım var.
E ne eder o doksan liradan?
Kaç lira ediyor?
doksan liradan ne eder lan? Hesap et.
Koca yetmiş dönüm, yetmiş ton, seksen ton pancar, yirmi dönüm para etmiyor mu?
Ya para yetmiyor, para yetmiyor.
Bu pancardan ne oluyor?
Bundan şeker olur işte.
Şekeri bundan yapıyor.
Tabii.
Başka bir şey olmaz mı bunun?
Başka bir şey melez milez olur mallara işte.
Yem olur.
Yem olur işte.
Biz bunları haşlardık.
Biz de kaçırdık. <laughs> Eskiden de.
Haşlar yeriz.
Şimdi yok da onlar bitmiş.
Dişleri ne zaman döktün Fehmi dayı?
Oo, diş mi kaldı daha bu soyukta?
Olmamış da. Yaş kaç?
altmışa gireceğim.
Anneyle kaç yıllık evlisin?
otuz beş.
otuz beş yıldır geçiminiz nasıl?
Bela saat mi su işlemiş. Su hiç o yüzden dağılmaz yani. <laughs> Su sızmaz he.
Aranızdan su sızmaz. Ee, akrabanız mıdır?
Yok.
Nerede gördün?
Elə istediler babamcıl, anamcıl gitti.
Senin haberin yok muydu?
Yok. O zaman elə yok.
Ne gereği var göreceğim be, bir de onunla uğraşacağım.
Oo.
Flört ediyorlar, tomarla para harcıyorlar. Biliyor musun sen Fehmi dayı?
Ha, bizde elə, bizde. Bizde elə, bu başka yerlerde elə değil.
Büyük şehirde yok işte flört diyorlar.
He, bizden aşağı yirmi milyar lazım ki düzün eder.
Ciddi.
Vallahi bileziği, altını, yatak odası, ev odası, ben ne bileyim buzdolabı, ceyizi, sandığı, çorabı varsa da var.
Sizin zamanınızda yok muydu Fehmi dayı?
Vardı da öyle değildi ya. Bir tane halı, eski halılardan bir tane de kara sandık, hepsi oydu işte.
Daha ucuz.
<laughs> otuz beş sene evvel ne vardı? Araba yok, taksi yok.
At, anne ata mı bindi o dönem?
Bolluk yok. Yok. Taksiyle geldi ama azdı değil. Şimdi kırk tane taksiyle giden, o zaman üç tane taksiyle gidiyordu.
Evet, düğün konvoylarının da memleketimin akaryakıt tüketimine ciddi bir e, zararı var.
He.
Kime ne faydası var? Kimseye bir faydası yok. Zatta da zatta da zatta da gürültü. Arabaların yaktığı yakıt. Konvoy yapmayın. O benzin paralarını gelinle damada verin daha iyi.
Oo.
Oo. Peki Fehmi dayı. Annemi e, babanız beğendi. Siz beğenmeseydiniz ne olurdu?
Ona becendikten sonra bizimki de artık düşmüş bize. Bizde yok öyle şey. Şimdi öyle moda olmuş.
Kaç çocuk var?
Üç tane.
Allah bağışlasın. E verdin mi?
He.
E verdin ki canın yanmış, kaç paraya <laughs> evlendiğini biliyorsun.
Bir <laughs> ya.
Peki kaçta geldiniz buraya sabah?
Buraya sekizde geldik.
Sabah sekiz, akşam beş, dört, hava kararana kadar.
Dört. Tabii.
Bütün gün soğukta, ayazda.
Ne edeceksin soyup böyle hava nerede bulacak? Bundan sonra hele kar yağacak. Bır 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 olacak. Kömür yok, odun yok. Her şey yok.
Dıştan bakan da şey der be dayım. yirmi dönüm tarlası var ya.
Ha.
seksen dönüm pancar, şey seksen ton pancar çıkıyor ya der be.
Ya bunun yüz ton olsa on milyar eder. Yarısını hava salır yerik yazdan. Ha, yarısı da sene kalır.
Senin aylık kazancın kabaca bir eski parayla dört yüz milyon.
Ha işte o kadar.
E geçinebiliyor musun dört yüz milyona dayı?
Nereden geçinir işte? O yanı vur, bu yanı vur işte.
Anneyi mecbur çalıştıracaksın.
Ya mecburen çalışmazsa adam getirip parayla çalıştıracaklar. Onun da yarısını adama ver, evde gel otur.
E bu yaşta zor değil mi?
Ey vay, demek sen hiç yokluk görmemişsin.
Görmüşüm.
Ha görmüşsen de sorma.
Görmüşüm.
Kardeş, kalk çalışak.
Dur.
Gitmedin mi, doymadın mı?
Duydum.
Ha şimdi karı beni diyecek, bak.
Hele bir yardım edek. Elazığ'da yolumuz Muratçık'a düştü. Tabii Elazığlılar Muratçık deyince neresi olduğunu düşüneceklerdir. Eski adını söyleyince şıppadanak hatırlayacaksınız. Aşvan'dayız. Sanki of of. Bu dumanlar, bu kokular aman da. Kolay gelsin. Merhabayın.
Nasılsınız?
İyiyim.
Haliniz, keyfiniz nasıldır?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Allah'a şükür sizi gördük, daha iyi olduk.
Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun. İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Pakize Korkmaz.
Toplaşmışsınız böyle hanımlar.
Bütün komşular
Ne yapıyorsunuz?
yufka yapıyoruz.
Sebep?
Ee, gelen arkadaşlar, gelen şeyler görsün diye dostlar bizi. Siz ta- tabii
Dostlara yapıyorsunuz yani. Hay Allah razı olsun.
ki yapalım ki yağlayalım, yesiz.
Nasıl yağlı?
Yağlayacak bunları size.
Peki bunları yazın yapıp kışın yiyor musunuz? Böyle istifliyor musunuz?
Yok, günlük yapıp günlük yiyip.
Günlük.
Tabii.
Bakkaldan ekmek alıyor musunuz?
Ağlıyoruz her gün.
Eskiden ekmek mekmek yoktu ama.
Yok canım, o eski günleri hiç hatırını söyleme, onlar çok zor. Şimdi kolay.
Zor mu?
Tabii önce zordu.
Nasıl?
Sacın önünde her gün ekmek pişir. Git buğdaya, git arpaya, git pancara, git her işi gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.